Me yunsaru fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker gayip. Manası bir gayip erkek şimdiki halde yardım olunmaz. Me yunsarani fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker gayip. Manası iki gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarune fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker gayip. Manası cemi gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes gaybe. Manası bir gaybe kadın şimdiki halde yardım olunmaz. Me tunsarani fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes gaybe. Manası iki gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarne fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes gaybe. Manası cemi gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker muhatap. Manası sen bir hazır erkek şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker muhatap. Manası siz iki hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarune fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarine fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes muhataba. Manası sen bir hazıra kadın şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarne fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me ünsaru fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim vahde. Manası ben şimdiki halde yardım olunmam. Me nünsaru fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim meal gayr. Manası biz şimdiki halde yardım olunmayız. Me nünsaru cemi ve tesniyesi beraberdir.
Me yunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker gayip. Manası bir gayip erkek şimdiki halde yardım olunmaz. Me yunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker gayip. Manası iki gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarune. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker gayip. Manası cemi gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes gaybe. Manası bir gaybe kadın şimdiki halde yardım olunmaz. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes gaybe. Manası iki gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarne. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes gaybe. Manası cemi gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker muhatap. Manası sen bir hazır erkek şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker muhatap. Manası siz iki hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarune. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarine. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes muhataba. Manası sen bir hazıra kadın şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarne. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me ünsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim vahde. Manası ben şimdiki halde yardım olunmam. Me nünsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim me'al gayr. Manası biz şimdiki halde yardım olunmayız. Me nünsaru. Cemi ve tesniyesi beraberdir.
Me yunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker gayip. Manası bir gayip erkek şimdiki halde yardım olunmaz. Me yunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker gayip. Manası iki gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarune. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker gayip. Manası cemi gayip erkekler şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes gaybe. Manası bir gaybe kadın şimdiki halde yardım olunmaz. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes gaybe. Manası iki gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me yunsarne. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes gaybe. Manası cemi gaybe kadınlar şimdiki halde yardım olunmazlar. Me tunsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müzekker muhatap. Manası sen bir hazır erkek şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müzekker muhatap. Manası siz iki hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarune. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müzekker muhatap. Manası siz cemi hazır erkekler şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarine. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul müfret müennes muhataba. Manası sen bir hazıra kadın şimdiki halde yardım olunmazsın. Me tunsarani. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul tesniye müennes muhataba. Manası siz iki hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me tunsarne. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul cemi müennes muhataba. Manası siz cemi hazıra kadınlar şimdiki halde yardım olunmazsınız. Me ünsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim vahde. Manası ben şimdiki halde yardım olunmam. Me nünsaru. Fiil muzari nefyi hal binası meçhul nefsi mütekellim me'al gayr. Manası biz şimdiki halde yardım olunmayız. Me nünsaru. Cemi ve tesniyesi beraberdir.
Ma yunsaru, ma yunsarani, ma yunsarune. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma yunsarne. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma tunsarune. Ma tunsarine, ma tunsarani, ma tunsarne. Ma unsaru, ma nunsaru, ma nunsaru. Ma yunsaru, ma yunsarani, ma yunsarune. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma yunsarne. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma tunsarune. Ma tunsarine, ma tunsarani, ma tunsarne. Ma unsaru, ma nunsaru, ma nunsaru. Ma yunsaru, ma yunsarani, ma yunsarune. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma yunsarne. Ma tunsaru, ma tunsarani, ma tunsarune. Ma tunsarine, ma tunsarani, ma tunsarne. Ma unsaru, ma nunsaru, ma nunsaru.